Hadi bakayım.
Hı?
Oo. Selam.
Selam.
Çiçek açmışsın.
Canım benim.
Ne yapmışsın?
Besleyeyim mi Defne?
Bir şey mi oldu? Dedim sen bunu ne ara yaptın?
Sen uyurken.
Uyurken mi?
Evet.
Ya duymadım ya, biraz içim geçmiş orada. Şu hale bak.
Hı?
Şşş. Bana bak.
Koçum.
Güzel çizmişsin ha. Çiçekler falan.
<laughs> Kaptın lan.
Aferin sana.
Ver şunu bana.
Ha. Annem köyden gelecekti de işi falan çıkmış. Defne işte bana kaldı.
Ne yiyorsun lan sen? Kürdanla mı oynuyorsun? Balım. Balım düzeldi Selahattin abisi bak. Böyle düzeldi. Ne kadar güzel oldu bak. Bak. Düzeldi böyle. Değil mi kızım benim? He? Oğlum. Bin omuzuma. Bin omuza. Gel bakayım sen gel. Gel babam gel sen gel. Gel bakayım gel oğlum sen. Gel bakayım. Gel. Gel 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 gel. Gel bakayım Liman sen gel. Gel bakayım. Aferin benim kızıma. Aferin gel. Sen de gel oğlum bakayım. Gel. Hadi bin bakayım. Bin aferin. Bin böyle.
Baba boğuluyorum ha.
He. Boz. Böyle biniyorlar omuzuma bak. Selahattin abisi gördün mü? Benim kuşlarım da böyle. Balım düzeldi. Çok mutluyuz. Balım. Oğlum. Limon.